Yüzme derslerime başladım. Ay sesim. Kulağımdan falan çok su kaçtı. Zaten birazcık üşütmüştüm. Şey, ilk derste bayağı öğrendim yani. <laughs> Çok iyi, çok iyi değilim tabii ama bana yeter mesela, yani bu kadar da biliyor olsaydım hiç yüzme dersi almaya kalkmazdım hani. Daha yedi dersim daha var. Ve çok keyifli bir şey. Şey, bu işte ilk ayak vurmaları falan gösterdi. Dedi ki hani kadınlar bunu çok daha rahat yapıyorlar erkeklere nazaran. Erkekler, erkekler birazcık kendilerini sıkıyorlar kalça bölgesini falan dedi. Ben de dedim ki hani hiç şey yapmayın, e, rahat yaparsın dedi bana. E, dedim ki hiç ona güvenmeyin. Ben biraz erkek gibi e, olabilirim. E, hani o konuda ondan kadar zorlanabilirim erkekler kadar dedim. Sonra başladık. İşte şey dedi. Hani işte dersin on dakikası on beş dakikası mı geçti artık, yarım saati mi geçti. Dedi ki ya dedi bir dedi ee, sen hep bunu yapıyormuşsun, yapabiliyormuşsun gibi vurabiliyorsun ayaklarını. Hani o şekilde hareket ettirebiliyorsun. Biri dedi sanki demin o şekilde yapan sen değilmişsin gibi sıkıyorsun kendini dedi. Yani ikisi arasında bir şey yok. Dedim ki olabilir. <laughs> Ben dedim zaten ee, ha, ilk başta şey dedi. Ha evet dedi, sen dediğin gibi hani o konularda şey yapıyorsun, kasıyorsun falan dedi. Sonra işte bir arada oluyor, bir olmuyor bir şeyler. Dedim ki ben de bu dedim hani erkek gibi olma durumu bende fizyolojik değil psikolojik olduğu için, yani şimdiye kadar hep evin reisi durumunda olmam gerektiği için e, o gelgitler o yüzden oluyordur dedim. Sonra e, dün terapi, aa, dün benim terapim vardı. Dün işte terapide bunu şey yaptım. E, psikoloğuma, sevgili psikoloğuma bunu da söyledim. Evet dedi. Hmm, o da hak verdi bana, doğru düşünmüşüm. Doğru bir çıkarım yapmışım. Yani yüzme dersinde bile bak. İnsan görmeye çalışınca her şeyde, yaptığı her şey ona vesile oluyor. Kendine dair bir şey görebiliyor yani her şeyde. Yeter ki keşfetme amacıyla bak. Çok güzel ya. Çok zevkli bir şey. Şıpıdık şıpıdık yüzüyorum hiç. Sudan çıkasım gelmiyor meğersem deniz kızıymışım. <laughs> Bir de ha şey dedi bana. Ay onu söylemeyi onu nasıl unuturum. Dedi ki bana e, bir şey yapıyoruz şimdi. E, normalde böyle giderken ayak ayak vurup düz giderken kafayı kaldırıp nefes alıp geri. Hani ne? Onu yapamazsın, yapmaya çalışma batarsın dedi bana. Ben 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 de ben de dedim, deneyeyim mi dedim, bir şey dedim. Onu yaptım ben normal giderken. Dedi ki benim dedi bazı stajyer öğrencilerim var dedi. Hani e, yüzme hocası olmak için yanımda staj yapan öğrencilerim var. Onların arasında bile bunu yapamayanlar var dedi. Buranda tahta varmış gibi ilerleyebiliyorsun dedi. Yani yetenekliymişim. Keşke bu yaşıma kadar <laughs> öğrenmiş olsaymışım.
Şaşırtıyorsunuz beni dedi. Ben dedim ben kendimi de şaşırtırım ara ara. Olur öyle. Alışırsınız, daha önümüzde yedi ders daha var. <laughs> Güzel bir dersti. Eğlendim. Ve o zamandan beri hasta olduğum halde sürekli şıpıdık şıpıdık yüzmeye gidiyorum. <laughs> Dün gece gittim mesela. Bir de dün ben rahat on beş günlük bir gün yaşadım. Dün benim kafama mandalina sıktılar. <gasps> İşte ona rağmen. Ha bir de iftarımı edememiştim. İftarımı <laughs> su aldım. Suyla orucumu açtım. Bir de bayılmayayım diye enerji içeceği almıştım. Sonra suyumdan kalanla enerji içeceğim de başımdan aşağı dökülünce. Enerji içeceği cilde iyi geliyormuş bu arada. Akşam bayağı parlıyordum yani. Neyse. Aç, arık, yorgun bir şekilde şeye gittim. Yüzmeye gittim gece. Dün nereden baksan yüz kilometre yakında araba sürdüm. Dün çok değişik bir gündü ya. Ay bugün tesis ikide açılıyor sandım. Oysa ikiye kadarmış. on ikide açılıp ikiye kadarmış. Ben bir kahve içeyim bari, hani ikiye kadar bekleyeyim dedim. on iki buçuk gibi falan şeye geçtim. Hep gittiğim, geçen çekilişte kahve kazandığım yere gittim. Biz iftara kadar açık değiliz dedi. Ya İslam hoşgörü dini değil mi? Yani sizden başka mı, yani Müslüman olmayan biri gelip bir şey içemez. Niye açıyorsun o zaman ki dükkanını? İçemedim kahvemi. Gittim orada Dilek Pastane vardı. Çok kötüydü kahvesi de. Böyle yanımda suyum da var. Bir yudum su alıyorum, bir yudum kahve alıyorum. Öyle içtim. Ay yüzmek çok güzel. Acaba gözlerim o kadar yanıyor ki şey klor bana zarar veriyor mudur? Yani veriyordur da ne kadar zarar verir? Ve bu kulağıma falan dolan suları nasıl boşaltabilirim? Kafamı önüme eğiyorum. Çıkmıyor. Ne yapayım arkadaşlar? Ben e, mesela artık şey yapmam. Böyle kafayı kırıp böyle biniyordum metrobüsün bir ucundan diğer ucuna, diğer ucuna, diğer ucuna kendime gelene kadar. Böyle hayal kuruyordum, gidiyordum, geliyordum. Bazen kafama esen yerde inip sokaklarda yürüyordum, kayboluyordum. Hiç böyle şeyleri yapmama gerek yok ben. Bundan sonra şeyden ayrılamam yani o tesisten. Da o tesisin de eksikleri var. Yani her gittiğimde bir dilekçe yazıyorum ki şunu düzeltin diye. Ama yüzmek çok güzel. Ay bugün bir tane adam vardı yüzen. <gasps> Namussuz nasıl gidiyordu? Ay ay başım ağrı girdi. Ay. Valla bir uçtan bir uca. Tabii o şimdi bütün hareketleri yapmayı biliyor. Biz daha teknik çalışmaya başlamadık. Biz, bana da sadece iki hareket öğretti. Onda da biri kulağıma su dolmalı, <laughs> öbürü.
Hani ayaklarımı kullanmayı öğrenmeye çalışıyorum henüz. Henüz daha kolları çok da işin içine katamadık yani. Koluma sadece yön veriyorum. Ben yine bir iki şey yapmaya çalışıyorum da adam bir neyse bu, bu konu ben değilim adam. Bir gidiyor. Ben bir saat yüzdüm. İlk yarım saat böyle bir yoruldum. Kondisyonum da yok benim. Hani iyi değilim şu an. Çünkü altı yedi aydır spor namına hiçbir şey yapmıyorum. Böyle şey büyük de havuz. Böyle ortada böyle duruyorum. Simit buluyorum köşeden. Simitime sarılıyorum. <gasps> Nefes ediyorum. Zaten nefes alamıyorum normal hasta olduğum için şu an. <coughs> O bir gidiyordu vallahi. Maşallah. Çok imrendim. O kadar imrendim ki. Ben onun gibi yüzsem var ya hiç çıkmam suda. O da çıkmıyordu zaten. Ay! Ay Sherlock tutumu elledi ya. Şerefsiz. Ödümü koparttın. Ay. Anyway. Çok güzel yüzmek. Hadi bye. Ay şeyi anlatmayı unuttum ya. Tesisten çıktım. Taksi çağırdım. Kafamdan kafamda havluyla taksiye bindim. Tesisle alakalı bir iki soru sordu. Lan tam sorusuna cevap vereceğim. Genç bir çocuk. Bir şey daha diyor. Bir şey daha diyor. Bir kesti sözümü, iki kesti. En son sinirlendim. Ve bir de ben normalde hani çok öyle karşı tarafa keşik vermeyen bir insan değilim yani. Soru soruyor, cevabını vereceğim. Ya dedim ki sen dedim bugün dedim seni dedim kimse dinlemedi de mi dedim bütün lafları ağzıma tıkıyorsun. Ay sinir oldum dedim ya. Sonra güldü, tamam tamam konuşun dinliyorum kusura bakmayın falan dedi. Yok dedim konuşmuyorum. Şey dedim beni fıtık ettin şurada iki dakikada dedim. Götür beni dedim daha konuşmayalım kapat konuyu da dedim. <laughs> Şey yaptım. Sonra böyle bir sessizlik oldu. Ama sinirimi bozdu. Şerefsiz. Hiç dinlemeyi bilmiyor ya. Hem soru soruyor. Herhalde kelime konuşma kotasını hiç dolduramamış. Kimse dinlememiş onu bugün. Öyle yani. Durduk yere azarladım çocuğu. <laughs> Belki dinlemeyi öğrenir bundan sonra. İnsanların sözünü keserken birazcık şey yapar yani.